Selam millet, ben Instagram'dan Ravenclaw Cadısı Ece Ceren. Sesim çok sağlıklı çıkmıyor biliyorum. 2-3 gün öncesine kadar çok daha kötüydü. Hatta Instagram'dan da bildirdim, sesli story attım. Dedim ki sesim hiç çıkmıyor. Ama biraz düzelince video bekleyenleri de bekletmek istemedim. Ben zaten çok da bekledi. Bu ay okuduklarım, bu ay mı kaldı? Ekim ayında okuduklarımın videosu olacak bu video. Yani Kasım'ın şu an 15'indeyiz. Yarısı bitti. Ben hala bu videoyu çekemedim. Artık bugüne kısmetmiş. Yani 3-4 günde zaten sırf sesim şöyle toparlansın da bir kendine gelsin diye bekledim. Bu arada beni uzun zamandır ilk kez saçları açık görüyorsunuz. Habire şuraya topluyordum. Artık kış geldi. Saçları açmanın da vakti geldi bana göre. Şimdi bazen <coughs> yapabilirim çünkü gerçekten sesim felç. Hasta değilim bu arada, soranlar merak edenler için. Korona da değilim. Sadece burun akıntısı yaşadık. Herhangi bir işte vücutta ağrı, sızı, halsizlik, ateş, öksürük hiçbiri olmadı. Burun akıntısı genizden kaynaklı ses tellerimi yıprattı. Ben sigara kullanan da bir insanım. Onun da etkisi var %90. O yüzden de sesim gitti. Benim her sene bu stabil olur. Bir sesim gider bir dönem. O da bu döneme denk geldi bu seneki. Yani hiçbir sıkıntım yok şu an hastalık olarak. Sadece dediğim gibi sesim gitti. Onun haricinde çok şükür bir durum yok. Şu an yine bu arada pencere yansıyor. Şey yansımıyor yani. Bu video light, video ışığı yansımıyor. Pencerenin şeyi açık, perdesi açık, o yansıyor. Ona da çözüm bulamıyorum şu anda. Evet, ilk kitaptan başlayalım o zaman. Kırmızı Fener Sokağı, Yitik Ülkeden Çıkma, Mehmet Ünver'e ait ve bu kitabın son okumasını, editini ben yaptım. Böyle övüne övüne söylüyorum. Şurada da adım yazıyor zaten. Ece Ceren Gültepe diye. Şurada. Şimdi kitabı ben editlediğim için övmeyeceğim tabii ki. Kitap bu arada 18 yaş üstüne daha çok hitap ediyor. Çünkü Hollanda mıydı? Hollanda'da. Hollanda olması lazım. Şu an emin değilim çünkü kitabı okuyalı yaklaşık 45 gün oldu. Mekan ve isimleri unutmuş olma ihtimalim çok yüksek. O yüzden linçlemeyin. Bu Kırmızı Fener Sokağı diye adlandırılan bir yer var. Bu yerde işte hayat kadınları, mafyalar, gece kulüpleri, fetişist ilişkiler yaşayan tiplerin gittiği kulüpler var. İşte gay barları, ondan sonra bu tarz LGBTİ bireylerin takıldığı barlar ve fantezi barları, fantezi sokağı diye geçiyor Kırmızı Fener Sokağı aslında. Ve çok rahat bir yaşam da söz konusu. Ama olayımız şu buradaki, orada yaşayan ve çalışmak zorunda kalan, daha çok milliyeti Türk olan ve Türkiye'den kaçıp oraya yerleşmiş, daha sonra bu yolu tercih etmiş insanların hayatlarından kesitler anlatıyor. İşte orada bazı fantezi barlarda iş yapan, işte direkt dansı yapan, ne bileyim özür <laughs> diliyorum ama işte erkeklerle günübirlik yatan ve bu yola nasıl düştüğünü anlatılan hikayeler var. Bu hikayeler aslında tek odak bir noktada birleşiyor. İşte aynı mekanlar aynı yerler olduğu için ilk başta hani anlamanız biraz zorlaşabilir. Farklı isimlere atlıyor devamlı. Farklı geçmişlerden bahsediyor. Belli bir yerden sonra aynı mekanlara dönüştüğü için olaylar işte bu insanların hayatlarının zorluğundan ve yaşadıkları geçmişlerin zorluğundan falan bahsediyor. İşte PKK'dan kaçmış bir kadın, töreden kaçmış bir kadın, işte yine töreden PKK'dan kaçmış bir adam, mafyanın eline nasıl düştüğü anlatılan bir adam ve onu arayan bir anne. Yani aslında kötü hayatların içindeki böyle dramatik olayları da anlatıyor. Bir kurgu roman aslında. Yani gerçek hayatlardan da illaki alıntılar vardır ama olay bir kurgu. Ve bu tarz olayları okumayı seviyorsanız gerçekten içinize dokunacağını düşünüyorum. Ha, artı 18 ögeler var mı? Var. Açık sahneler var mı? Var. O yüzden dedim artı 18 diye. Ama içerik olarak gerçekten kalem olarak çok başarılı. Kalemi de gerçekten çok akıcı bir yazar Mehmet Ünver. O yüzden bu tarz okumayı sevenler için tavsiye edebilirim. Bir sonraki kitabımız Buluttan Kale, Kerstin Gier'in. Bu olay şöyle, hatırlayın ben Kerstin Gier'ı sevdiğimi söylemiştim. Normalde genç yetişkin yazarlardan bir Kerstin Gier'ı, iki Veronica Roth'u, bir de Kızıl Kraliçe'nin yazarı Aveyard. Adı neydi onun? Unuttum. Soyadı Aveyard, Aveyard diye yazılıyor. Onun kitaplarını seviyorum, dilini seviyorum. Kerstin'in de son kitabı çıktığını görünce almak istedim. Ben normalde Kerstin'in Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisini seviyorum. Çünkü tam bir bilim kurgu ve zaman yolculuğu içerdiği için çok hoşuma gitmişti.
Ama bu çok sıkıcı bir kitap. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Yani kitap 400 sayfa mı? 425 sayfa ve ilk 400 sayfasında hiçbir şey olmuyor. Yani bir kızımız var. Bir otel var. Buluttan Kale Oteli. Böyle bir dağ başında. İşte yılbaşı falan kutlamaları için müşteriler gelmeye başlıyor. Hatta Christmas kutlaması diyeyim ya. Yılbaşı da değil. Çünkü Christmas 17 Aralık'a denk geliyor ya. Amerika'da daha yani Hristiyanlar için daha değerli bir gün şeye göre, yılbaşına göre. Dini bir bayram çünkü. Hazreti İsa'nın doğumu kutlanıyor Christmas'ta. Bunu da bilmeyenler için eklemiş olayım. Christmas kutlamaları için işte artık böyle ünlü bilinen insanlar, müşteriler otele gelmeye başlıyor. Ve otelimiz de popüler ve 5 yıldızlı bir otel. Yani namlı bir otel, pahalı bir otel. Öyle söyleyeyim, zamanından beri böyle adı olan bir otel. Ve bu otelde çalışmaya başlayan bir stajyer kızımız var. Bu kızımızın başından geçenleri anlatıyor. Ama ilk 300 sayfa çok stabil ilerliyor. Tamam, karakterleri falan tanıtıyor ama gerçekten böyle bir durum romanı gibi olmuş. İşte olaylar çok tek düze. İşte kız uyanıyor, katçılık yapıyor, işte aşağı iniyor falan. Elemanlarla konuşuyor, elemanları tanıtıyor. 300. sayfadan ya da 350. sayfadan sonra olaylar kopmaya başlıyor. Yani son 50-60 sayfada aslında mevzular net oluyor ve bir hareketlilik söz konusu. Ama ilk 350 sayfa çok sıkıcı geçiyor ve akmıyor. Ben bayağı zor okudum yani kitabı. Kerstin Gier'a çok yakışan bir kitap olmuş mu? Bence olmamış. Bilmiyorum yani, alıp okumak isterseniz dili iyi ama dediğim gibi çok patlayan olaylar son 50 sayfada. İlk sayfalarda hiçbir şey yok. Öyle söyleyeyim. Bir sonraki kitabımız Kadavra Mevsimi. Cüneyt Candaş benim dostum, yakın arkadaşım Cüneyt Candaş, Hekim Kitap. İnstagram adı Hekim Kitap. Kendisiyle 3 yıllık bir dostluğumuz var ve ben 3 yıldır tanıdığım süreçte hep onun bir kitabı vardı, basılacaktı. O süreç bir türlü oluşmadı, olmadı. Yani bir de bu ortamda bu basım yayın, işte yayın evleri, bu basım sürecinin içinde olanlar bu konuyu çok iyi bilir. Dışında olanlar bunun pek farkında değildir ama çok zorlu bir süreç ve gerçekten insanı strese sokan bir süreç. Çünkü yayın evlerinin içine girdiğiniz zaman iş birazcık ticari kaygıya girmeye başlıyor yayın evleri için. Ve bastıkları kitapta içeriye değil daha çok işte rant kazandırabilecek, bastığında ona kazanım getirebilecek, para kazandırabilecek kitaplara yöneliyorlar. En basit Şeyma'nın kitabı yani. Bilmem kaç bin baskı yapmış da bilmem ne. İçine bakıyorsunuz bomboş. Yani aslında son yayın sürecimiz hep buna döndü. İşte çok okunan Wattpad kitapları basılıyor. İçine bakıyorsun iki ergenin aşkı. Tamam, basılmış, buna diyecek bir şeyim yok. Belki sevilerek okunuyordur. Buna da diyecek bir şeyim yok. Ama Hani hep rant, para kazanma bunlara yöneliyor yayıncılar ve hekim o yüzden, yani Cüneyt o yüzden bayağı bir bekledi. 3 yıl gibi bir süreç uğraştı. En sonunda Müptela'dan çıkartabildi kitabını ve dili o kadar akıcı ki yani kim okusa, kime sorsanız bunu diyecektir. Hadi benim arkadaşım, ben övüyorum gayri ihtiyari, objektif davranamıyorum, subjektif bir yorumla diyorum ki evet alın okuyun demiyorum. Tamamen objektif bir şekilde aldım, okudum ve inanılmaz akıcıydı. Ve şöyle söyleyeyim, tamam hadi ben bu kitabı öylesine aldım ve sırf arkadaşıma destek olsun diye övüyorum diyelim. Bu alıntıları niye aldım o zaman? Hani okur geçerdim. Gerçekten hak ediyor başarıyı, tanınmayı hak ediyor bu kitap. Yani Türkiye'de düşünürseniz doğru düzgün korku edebiyatı yapan insan yok. Korku edebiyatı yazarı yok doğru düzgün. Yani birdir ikidir, daha fazlası yoktur. Daha sonra yani gerçekten adam gibi bir editle, adam gibi cümlelerle akıcı bir dil kullanan yazar da bulamıyorsunuz. Ciddi anlamda bu sıkıntıları yaşıyoruz Türk yazarlarda. Ve Cüneyt'in kitabı bütün bunları karşılayabilen bir kitap. Çünkü gerçekten çok emek verdi bu kitaba. Ben biliyorum yakından takip ettiğim için ve yakından devamlı bir şeyler paylaşıp görüştüğümüz için biliyorum. Kendi elleriyle oturdu, düzenledi, editledi, devamlı uğraştı. O yüzden hani korku edebiyatı seviyorsanız ve Türk edebiyatına gerçekten katkısı olsun bir alayım okuyayım diyorsanız çok başarılıydı kitabı. Sonunu da böyle hani stabil işte karakterimiz şey mi yaptı, şizofren miydi, kendi mi uydurdu modundan çok farklı yeni bir soluk getirmiş. Hani alıştık artık şuna. İşte karakterimiz deli miymiş? Aa deliymiş. Şizofrenmiş, kendine dünya yaratmış. Kişilik bozukluğu varmış, farklı kişilikleri varmış falan. Böyle bir şey yok. Gerçekten orijinal bir konuyla 10 numara bir roman yazmış. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Konusundan hiç bahsedeyim mi? Az bir şey bahsedeyim hadi. Kadavra adından anlıyorsunuz artık da. Karakterimiz üniversiteye başlıyor, tıp fakültesine Edirne'de ve tıp fakültesine gittiğinde o süreç içinde kadavra dersleri başlıyor onların da. Ve kadavra dersleri başladığı zaman ölülerin onunla konuşabildiğini fark ediyor. Acaba ben deli miyim, uyduruyor muyum yoksa gerçekten konuşuyorlar mı diye bir ikileme düşüyor. Daha sonra araştırdığında adamların onunla konuştuklarının ölüm ve o süreçte bahsettikleri şeylerin doğru olduğunu fark ediyor. Ve böyle devam ediyor. Anlatmayacağım devamını. İçinde polisiye ögeler de var. Polisiye sevenler de gerçekten sevecekler. Yani Kadavra Mevsimi'nin içinde şu dokundurmaları çok net göreceksiniz. Bir Stephen King, iki Sakın arkana bakmayı kim yazmıştı? Bak şu an adı Tess Gerritsen. Tess Gerritsen dokunuşlarını çok net fark edeceksiniz. Böyle Tess Gerritsen'la Stephen King böyle ortaya karışır gibi olmuş. Ama bunu tabii ki harmanlayan kişi Cüneyt Candaş. Yani onların kopyası olmuş diyemem. Çok orijinal bir konusu var. Cüneyt'in çok okuyup bu tarz konuları inanılmaz sindirdiğini gösteriyor bu. Hem polisi hem korku seviyorsanız ikisinde de sizi doyuracağını düşünüyorum. Bu kitabı okuyun. Bu kadar söylüyorum. Daha sonra kitabımız Ali Kiper'den Veda. Kitap <clears throat> şöyle, <clears throat> özür diliyorum, bakın öksürük bölümüne geldik. Veda'da bir kanser hastası amcamız var ve onun kanser sürecinde yaşadıkları, aynı zamanda da kanser sürecinde yaşadığı süreçte başka bir kanserli kızla karşılaşması sürecini anlatıyor aslında. Bu arada dıdıt diyen şurada bir tablet var. O süreci anlatıyor. Kitap net bir şekilde kanserli hastaların yaşadıklarına bir farkındalık kazandırmak amaçlı yazılmış. Zaten ben yazarıyla da görüştüğümde net bu konu üstüne çalıştım dedi. Sanırım babasını olması lazım. Babasını da kanser hastalığından kaybetmiş. Sanırım öyle bir şey düşün, yani öyle hatırlıyorum. Emin değilim şu an. Kanser hastalarına ithafen yazmış zaten. Hani bir farkındalık var kitapta. Çok yüksek bir kurgu zaten beklemeyin ama olayımız net. Kanser hastaları, onların yaşadığı acılar, süreç, işte karşılaştıkları durumlar, hastane süreçleri, devamlı hastaneye gidiş gelişleri, kemoterapi, radyoterapi, bu süreçler ve ne kadar zor olduğunu az çok biz biliyoruz ama bunları o ağızlardan okuyunca daha zor olduğunu daha net görebiliyoruz. Yani bir kız çocuğunun lösemiyle uğraşma süreci gerçekten insanın kanına dokunuyor. O yüzden hani o farkındalığı hissedebilmek için alıp okuyabilirsiniz. <clears throat> Yine özür diliyorum. Ve bir sonraki kitabıma geçiyorum. Bir Büyücünün Anıları. Bu kitabın şöyle bir hikayesi var. Bu kitabı ben 4,5 liraya aldım. Bu kitabı da bana öneren Hekim kitaptı. Cüneyt Candaş'tı. Dedi ki kanka şöyle bir kitap var. Tutmamış belli ki. Say yayınlarından çıkma ama 4,5 lira hala. Kitap 97 basım olması lazım. İlk baskı. Satmamış. Yani kimse de farkına varmamış. Ondan sonra Cüneyt bana söyleyince ben hemen aldım, okudum. Kitap o kadar tatlı ki. Böyle büyüler, işte sihirler falan seven adamlar kesinlikle çok beğenecekler. Kitap 200 küsür sayfa, 230 sayfa.
Ve bir büyücünün anılarını anlatıyor. Şöyle bir profesör denen bir adam var. Devamlı gezegenlerin işte konumlarını kullanarak hayatını düzenliyor. Bir gökbilimci ve bu adamdan bunun bir komşusu var. <clears throat> Bu komşusu da bunu merak ediyor falan. Daha sonra bunun çırağı oluyor ve yaşadıkları böyle gelen müşteriler, karşılaştıkları vakalar, işte Satürn gezegeni, Mars gezegeni falan, işte tılsımlar, bunları anlatıyor. Başlarından geçenleri, maceralarını anlatıyor. Çok tatlıydı. Yani bir 500 sayfa daha olsa okurdum. Gerçekten çok eğlenceli ve böyle sihir, büyü sevenlerin seveceği bir kitap. Şu kadar uyarayım. Bu kitabı buldunuz, aldınız, aldınız. Yoksa bu nadire düşer. Ve şu an çoğu sitede bitmiş. Ben bunu Instagram'da tanıtmıştım ilk ve bayağı bir tükenmişti. Nadir'de falan hala var 5-6 liraya. Bulursanız alın. Tekrar baskıya gireceğini düşünmüyorum. Bunun telifi melifi bitmiştir zaten. 20 yıl olmuş. 20 yıldan fazla olmuş, hatta 23 yıl olmuş basılalı. Yani bunu buldunuz, aldınız, aldınız. Alamazsanız geçmiş olsun derim. 50-60 liralara zor bulursunuz. Bence çok başarılı bir kitaptı. Bu benim baş köşe kitaplarımdan biri olacak. Kaptan Mavi Ayı ile birlikte. Gerçekten çok beğendim. Bir sonraki kitabımız Polat Onat'ın <coughs> özür diliyorum. Uzayın Keşfi Efsanesi. Uzayın Keşfi Efsanesi içinde 5 mi 6 tane mi ne öykü var. Bilim kurgu öykülerinden oluşuyor. Bir bakayım, emin değilim. 5 tane öykü var. Bilim kurgu öyküleri. Ben Polat Onat'ın zekasına hayranım. Yani bizim ülkemizde bilim kurgu yazarı bariz net yok. Yok yani. Ve Polat Onat bunu başarmış. Cidden başarmış. <clears throat> Ve benim nasıl bir bilim kurgu aşığı olduğumu biliyorsunuz. Kitabın yazarının adını görmeyin. Polat Onat olduğunu okumayın. Şöyle elinize bir tekst olarak versinler. Dersiniz ki acaba bu teksti Ray Bradbury mi yazmış yoksa Huxley mi yazmış? Böyle düşünürsünüz. Çünkü kalemi gerçekten bilim kurgu klasikleri yazarlarının kalemlerine benziyor. Çok başarılı ve zekası inanılmaz iyi. Hatta her bölümü okuduğunuzda ya diyorsunuz, Black Mirror bölümlerini andırıyor her bölüm diyorsunuz. Black Mirror izleyicileri beni anlarlar. Gerçekten çok başarılıydı. Şu an Perseus'tan çıkan 3 kitabı var. Böyle bilim kurgu öyküleri toplamıyla yazılan. Onları da birkaç tanıtımda tanıtmışımdır. Yani ay sonu okumalarımda göstermişimdir. Bulun, alın, okuyun. Bilim kurgu seviyorsanız gerçekten pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Hatta bazen diyorum, kızıyorum Polat Onat'a. Diyorum ki ya bu kitap 100 sayfa mesela, içinde 20'şer sayfadan 5 öykü var. Keşke diyorum her bir öykü upuzun bir roman olsaydı, böyle 200-300 belki 500 sayfalık. Kesinlikle okutur kendisini. Çok başarılı olmuş. Yani ben Polat Onat'ı çok beğeniyorum. Hatta Kent yayınlarından çıkan diğer kitaplarını da topladım, aldım. Okuyacağım. Her ay bir tane kitabını okuyacağım. Çünkü çok keyif alıyorum. Okurken böyle beynim dinleniyor. Ben net bir teknoloji insanıyım. Net bir bilim kurgu insanıyım. Çok seviyorum. Mesela en büyük fantazim de şeydir. Teknoloji o kadar ilerlesin ki beyin naklini bulsunlar. Bu beynimi ben başka bir yeni vücuda naklettirebileyim. Şey gibi, değiştirilmiş karbon gibi. Orada birazcık konu daha farklıydı ama naklettirebileyim ve bu beynimle ben hayatıma devam edebileyim. Böyle bir hayalim var mesela. Herkese sorsanız çok farklı hayalleri vardır. Daha mantıklıdır. Benimki hep teknoloji üstünedir, gelişim üstünedir. Yani ben seviyorum. Teknolojiyi seviyorum. O yüzden gerçekten bilim kurgu aşığıyım. Polat Onat'ı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ay 6 kitap okudum. Neden bu kadar az diyeceksiniz. 6 kitaba rağmen 20 dakika konuşmuş olmam da büyük bir başarı bence. Şu sesle. Niye 6 kitap? Çünkü ben bu ay 6 kitabı bir yandan okurken bir yandan da 6 tane de kitap editledim. Editörlüğe de <clears throat> devam ediyorum bir yandan. Editleme yaptığım için de şöyle düşünün. Bu kitap kadar bir kitap editliyorsunuz. O da 300-400 sayfa. Bir kitap okumuş gibi oluyorsunuz. Yani ben aslında bu ay 12-13 kitap okudum ama onların adı yok, mesamesi yok. Editleyip yayın evine gönderiyorum mecbur. Ve o da çok hani zamanımı alıyor. Bir kitap 2-3 günümü alıyor. O yüzden yani ayın yarısında kitap editleyip yarısında kitap okuyabildim. Şimdi toplayalım mı? Kaç sayfa okumuşum? Editlerimi saymayacağım o yüzden. Şimdi bu 270 sayfa. Bu 100 sayfa 370. 370 bu 230 muydu? Evet, 370, 400, 500, 600. Yok, 370, 400, aynen 500, 600. 500, 600, 180 de bu, 190 da bu. 500, 600, 780. Cüneyt'in kitabı 780. 440 da bu, 780, 1180, 1220. Bir de bu. 1220, 430 da bu. 1220, 1250, 1650. Yine de gayet başarılı. Yani hiç kitap okumayıp 6 kitap okuyup 1650, 1650 sayfa kitap okumak da bence gayet başarılı. Ya çoğu zaten 300-400 sayfa. Yani çok ince kitaplarda okumuyorum öyle. Bir tane var 100 sayfalık. Geri kalan hep 250-300 sayfa. İki tanesi zaten 450 sayfa. Sırf 900 sayfayı onlar tamamlıyor. Ay neyse, çok konuştum yine. Ki videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Sesim biraz daha düzelsin. Size bomba gibi bir kargo açılış videosuyla geleceğim. Henüz doğal olarak çekmedim. Sesimin biraz daha toparlanmasını istiyorum. Bu videoyu da size söz verdiğim için çektim tamamen. Yani şu an sesim hala bir Tız, tık, bir tık tizlerde. Kötü çıkıyor yani. O videoyu bu kötü sesle çekmek istemiyorum gerçekten. 4 tane kargom var. 2 de Zepremo kargom var. Bomba, bomba ötesi bir kargo video açılışıyla geleceğim. Kargo açılış videosuyla geleceğim. Cümle kuramadım. Neyse, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Katıl butonuna da basarsanız kanalıma destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.